Yan dediğim zaman yan.
Para yanacak, izleyin. Yak, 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 yak.
Aman Allah'ım.
Gerçekten
Olduğu kadar çok rüzgar var. Ne yapabilirim? 3, 2, 1. Oo. Geri gidin. Geri gidin. Yanıcı madde. Geri gidin. Ateş nerede?
Çocuklara meyve suyu ver.
Geri gidin. Geri gidin. Yanıyor.
Geriye gelin arkadaşlar, geriye gelin. Geride durun.
Geri gidin. Geri gidin. Geri gidin. Tehlikeli o yüzden. Çocuklar, ey sihirli cüzdan, yan dedim mi yan, sön dedim mi sön, yan dedim mi yan, sön dedim mi sön. Bir, iki, üç. Açıyoruz, açalım mı? Aç, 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 aç,
Aç, aç, aç.
Parayı çekiyor. Oo, ver oy, ver oy. Oo. Hocam dokunalım, sıcak mı? Sıcak mı? Yanmış mı? Yanmamış. Parayı çekiyor. Çeksin mi? Evet. Hadi al, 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 al. Oo. Çıkarın ve gösterin. Evet, havaya gösterin. Alkışlıyoruz dayımızı.
Elime ne oldu?